Herkese merhabalar arkadaşlar. <laughs> Emre abi sana da merhaba. <laughs>
Merhaba.
Ee, bu yanımda görmüş olduğunuz leş benim yeni oyuncağım, öyle söyleyeyim. Ee, bunu toparlayacağım, kurcalayacağım, orasını sökeceğim, burasını sökeceğim, her tarafını videosunu çekeceğim. Ben ee, amcamlar aldılar geldiler arabayı. Ben internetten gördüm sadece. Amcamlara gönderdim arabaya bakın alın diye. Onlar aldılar geldiler. Benim daha anca görüyorum arabayı. Ankara'dan Ordu'ya geldim şimdi arabayı Ankara'ya götürmek için. Genel olarak şöyle bir araçta gördüğüm şeyleri, yapılması gereken şeyleri ben anlatayım. Emre abi sen de şöyle ben gösterdiğim yerleri çek.
Tamam.
Arabanın boyası yeni yapılmış ama leş bir boya yapılmış. Bilmiyorum boyasını değiştirir miyim, değiştirmez miyim? Boyası en son plan olabilir, değiştirmeyebilirim. Yani adam, boyayan adam sunroof fitiline kadar boyamış. Bunu yaptırırım her türlü de. Yani sunroof fitilini falan, sunroof kısmını düzeltirim de gerisini yaptırır mıyım, yaptırmaz mıyım bilmiyorum. Yani gerisini boya yaptırır mıyım, yaptırmaz mıyım bilmiyorum. Şimdi şuraya geldiğimiz zaman bu kısımda ee, gördüğüm hata olarak kübütör kapak contasından yağ kaçırıyor, egzozdan duman atıyor. Şuradaki radyatör kapağından dışarıya su atıyor. Radyatör kapağı arızalı. Şu görünen hortum yırtık, rolantiyi bozuyor. Burası kolay kısmı ama şimdi. <laughs> Bu taraflara geldiğimiz zaman mesela şöyle bir önden bakarsak şurada bir kırığımız var. Şunun rengi solmuş artık. Ne zoru gördü bilmiyorum. Bunlar yerlerinden çıkmış, bakılacak, eğer yapılırsa yapılacak, yapılmazsa sökülecek, atılacak. Jantlar belki değiştireceğim. Sonra bu yana gel kanki. Ve içine baktığımız zaman ustalarımız döşeme yapmışlar. Döşemeye de mobilya vidası atmışlar. Üstüne kapağını da koymayı unutmamışlar sağ olsunlar. <laughs> Bunlar komple elden geçecek. Bu çöp, hiçbir şey lazım olmaz. Koltuk döşemeleri gene aynı şekilde leş bir vaziyette bir döşeme yapmışlar. Ya şunlar niye takıyorlar acaba? Hiç yırtılmıyor lan. Kaliteliymiş.
Sonra yırtarız.
<laughs> Ben hepsini keseceğim. Teybi güzel, teybini beğendim. Sonra O B C var. Devir saatini bir arıza yapmış sanırım. Gösterge saati devir saatini dört silindirinkini, dört silindir mi? Veya da eski modelinkini takmışlar sanırım. Devir saati normalden biraz fazla gidiyor. Eskisi burada, onu bir bakacağım, onu deneyeceğim. Sonra ne dedik? İç kısmı işte zaten toparlanacak.
Şurada bir amortisör takozu sanırım arızalı. Amortisör takozuna bakacağım şimdi bir gidince. Acil olarak gitmeden önce o kültür kapak contasını yapacağım. Radyatör kapağını değiştireceğim. Genel olarak temizlik yapılacak araçta. Araba leş bir vaziyette. Bir bagajını göster kanki. Bagajımızın ya işte canavar ya. Bir kere aldı mı gider Ankara'ya kadar. <laughs> Benim öbür araba gibiydi. <laughs> Buralar leş bir vaziyette. Adam yani dışarıdan çöp top çöp bulup buraya doldurmuş. Öyle, bu ne ki lan? El freni halatı mı acaba?
Olabilir.
Adam eskiye atmamış. Kirkosu burada. Yani E otuz dördü bilmiyorum çok fazla açıkçası. Ben de hep beraber öğreneceğiz. O adam bak. Kaliteli işçilik böyle olur bak. Kaliteli işçilikte yani ışık mışık hepsini boyayacaksın. Bunların hiçbirini atlamayacaksın. Plakaları sökmeyeceksin mesela ki. Bantla yani. Niye söküyorsun ki plakaları? He.
Kıyının köşesini de boyayacaksın.
He, bantla ki yani bu da şey olmasın. Bir bütünlük sağlasın. Bunlar önemli şeyler. Bak boyacılar, buradan size sesleniyorum. Plakalı falan söküm demeyin arabayı boyarken. Hem zor bunun sökülmesi, ayarı tutmaz. Hem de boya da fark eder. <laughs> Genel olarak böyle. Başladı mı? O zaman giriyorum mevzuya. Ee, en son boyacıya giydirdik. <laughs> Boyacıdan sonra camları falan, arabanın işlevsel olarak her şey çalışıyor arkadaşlar. Mesela bana e, videoların altında soru soran soru soranlar oluyor. Hani neyine bakayım, neye edeyim falan filan. İşlevselliğine bakın. Mesela kliması çalışıyor bu aracın. Camları çalışıyor. Elektrikli aynalar çalışıyor. Ne bileyim. İşlevsel olarak bir eksiği yok sadece aracın. Yapılacak işleri var. Onlar kaba işler. Kaba işleri ustaya yaptırabilirsin ama şunu yani biraz zor yaptırırsın. Genel olarak böyle. Sunroof maruf da çalışıyor bu arada. Sıkıntı yok. Genel olarak bu şekilde arkadaşlar. Ee, bu bir küçük bir giriş videosu olsun E otuz dörde. Daha çok gireceğiz bunun derine, dibine kadar gireceğiz, öyle söyleyeyim. Şimdi herkese Ordu Aybastı'dan selamlar, sevgiler. Suyu da çeksene kanka, suyu da çek. <laughs> Tamam, kapat hadi.
Ama
Bay bay.